Merhabalar, Türkiye'den, İstanbul'dan, beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese selamlar, sevgiler. Bugün yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan gelen, özellikle de uzak diyarlarda, Avrupa'nın dışında, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, dünyanın yani bizim vatandaşlarımızın daha seyrek bulunduğu Avrupa'ya göre yerdeki vatandaşlarımızdan gelen bir konuyu ele alacağız. Türkiye'ye dönüşü konuşacağız. Tabii ki Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız da bu konuyla ilgili bazı noktaları merak ediyorlar. Bunları anlatacağım. Türkiye'yi anlatmaya çalışacağız. Özellikle de Türkiye'ye dönsek mi, dönmesek mi, ileride Türkiye'de bir adım atsak mı? Dönsek nasıl olur, yaşayabilir miyiz, sağlık hizmetlerinden nasıl yararlanabiliriz, geçinmek için kaç para gerekiyor? Bunları konuşacağız. Şimdi değerli izleyicilerimiz, uzun zamandır eğer zaten Türkiye'ye gitmiyorsanız Türkiye'deki ekonomik şartları bilmiyorsunuz demektir. Yani eskisi gibi işte ben Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da ya da işte Amerika'da, Kanada'da bir yerde yaşıyorum. Uzun zamandır da gitmiyorum. Gittiğim zaman, geçmişte gittiğimde işte biraz para bozdurduğumda gülistanlık bir şekilde tatilimi yapıyordum. Dönemi tamamen bitti. Şunu net olarak söyleyebiliriz. Türkiye'nin pek çok noktası Avrupa'dan daha pahalı. Bu net. Tatil yapmak vesaire buna girmiyorum. Avrupa'dan daha lüks Türkiye'de tatil yapmak daha pahalıya geliyor çünkü. Şimdi değerli izleyicilerimiz, hatta geçen sosyal medyada gördüğüm bir videoyu sizinle kısaca onu anlatayım, paylaşayım. Herkesin tabii ki ileri yaşlarda aslında eğer yurt dışında doğmadıysanız, geçmişte Türkiye ile bir bağlantınız varsa, yaşadıysanız ya da sonradan yurt dışına gittiyseniz bir şekilde insanlar geriye dönmek istiyorlar. Hep akıllarında ileride acaba ben bir şey yapabilir miyim düşüncesi var. Özellikle geçmişte Türkiye ile ilgili bir bağlantınız varsa, yani burada doğduysanız ya da işte sonradan yurt dışına gittiyseniz pek çok vatandaşımızın temel hedefi ileri yaşlarda Türkiye'ye dönmek. Şimdi arkadaşlar, yaşınız belli bir noktaya geldikten sonra ben Türkiye'ye döneceğim, işte şu hayallerimi gerçekleştireceğim. Tabii ki normal bir ideal hedef olabilir. Ancak özellikle de elli beş altmış yaşından sonra bu hedeflerinizin yüzde kaçını gerçekleştirebilirsiniz? Büyük bir soru işareti. Şimdi bu arada ben de size etrafı biraz göstereyim. İstanbul'dayım. İstanbul'u görmeyenler için hem sohbet ederiz. Beni görmekten sıkılanlar etrafı da görebilirler. Şimdi İstanbul, Ankara, İzmir ya da diğer tatil yöreleri Türkiye'nin, gerçekten buralarda eğer bir eviniz yoksa, ben geleceğim orada işte kiracı olacağım, kira ödeyerek işte geçineceğim, geçinmeye çalışırım diyorsanız hiç ama hiç Türkiye'ye gitmekle ilgili bir hayal kurmayın. Türkiye'de kiralar çıldırmış vaziyette. İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere Antalya, Bodrum, Muğla gibi yerlerde iki artı bir oturulabilecek gerçekten en uygun evin fiyatı minimum rakamı söylüyorum yirmi beş bin lira. Yani faturalarınız yok, yeme maliyetleriniz yok, arabanız yok, sigorta gideriniz yok, hiçbir şey yok. Hep şunu söylüyorum, kendi eviniz varsa minimum elli bin lira sizin her ay rutin geliriniz olmak zorunda. İki kişi için söylüyorum bunu. elli bin liranın altında bir geliriniz yoksa hiç Türkiye'ye gelmekle ilgili adım atmayın. Gerçekten değerli izleyicilerimiz, çok pahalı oldu Türkiye. Yani eskisi gibi işte euroyu, doları bozdurayım, işte Türkiye'de bir ay kalayım falan, bunların hepsi hayal. Beni takip edenler bilir, zaman zaman sokakta fiyatları da gösteriyorum. Artık o Türkiye'nin eski dönemleri, ucuz dönemi bitti. Allah rahmet eylesin. Türkiye'nin pek çok noktası Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, Amerika'dan bile pahalı olan yerler var. Tamam, Türkiye'de araba pahalı, kabul ediyorum. Türkiye'de Avrupa'ya göre en pahalı şey mesela ulaşım, araba. Ama diğer yemek maliyetlerine baktığım zaman gerçekten fiyatların çıldırdığını görüyoruz arkadaşlar. Bu kadar yüksek fiyatlara yani asgari ücretli birini mümkün değil, geçinemez. Evde en az iki üç kişi çalışacak. Şimdi siz yıllarınızı işte yurt dışında harcıyorsunuz. Yıl, şimdi, şimdi siz yurt dışında yaşıyorsunuz. Yıllarca çalışıyorsunuz, biriktiriyorsunuz. İleride de biraz olsun rahat edebilmek için. Eğer böyle bir planınız varsa çok ileri yaşlara bırakmadan daha erken bir şekilde Türkiye'de bir gelir elde edebileceğiniz adımlar atarak mutlak surette daha erken yaşlarda Türkiye'ye dönmekte fayda var. Yani altmış beşten sonra, elli beşten sonra alacağınız keyifle bana göre daha genç yaşlarda alacağınız yaşam keyfi bambaşka olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir durum oluştu. İnsanlar artık Türkiye'de de değerli izleyicilerimiz, iş yapmak da kolay değil, ancak doğru yatırımlar yaparsanız hayatınızın büyük bir kısmını en azından sorunsuz bir şekilde kafanızda soru işaretleriyle geçirmezsiniz diye düşünüyorum. Yani Türkiye'ye dönüşü çok geç yaşlara bırakmak bana göre çok da doğru değil. Tamam, anlıyorum, herkesin çoluk çocuğu dışarıda, Almanya'da, Fransa'da, orada, onları bırakıp gelmek de kolay değil ama zaten ben hep şunu, yine şunu söylüyorum. Ben kesin dönüş diye bir şeyi artık çok fazla önemsemiyorum. Çünkü Her geçen yıl daha da Türkiye'ye dönen vatandaşlarımızın sayısı azalıyor. Bunun yanı sıra kesin döneceğinize gelin altı ay Türkiye'de kalın. altı ayda yaşadığınız ülkeye gidin. Zaten birkaç yıl bunun provasını yapmadan, yani altı ay Türkiye'de kalmadan ben kesin dönüş yapacağım deyip işte örneğin Almanya'da yaşıyorsunuz ya da başka bir yerde işte bütün her şeyi, gemileri yakıp Türkiye'ye gitmenin de bir anlamı yok. Çünkü tatil kafasıyla bugüne kadar hep Türkiye'ye gittiniz. Tatil kafası olduğu için yaşamaktan farklı bir şey. Gelip burada bir yaşayacaksın, etrafı, insanları göreceksin, akrabanı tanıyacaksın, nerede yaşayacaksan yaşam maliyetlerini yaşayarak göreceksin. Belki hastalanacaksın, bir hastaneye gittiğin zaman göreceksin ne var ne yok. Yani tatil için on beş yirmi gün, bir ay neyse işte Türkiye'ye gelmekle Türkiye'de yaşamak arasında büyük fark olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Değerli izleyicilerimiz, tablo böyleyken sakın ola ki işte ben şu ülkede yaşıyorum, işte gelirim de yok ama Türkiye'de bir şeyler yaparım umuduyla yollara düşmeyin. Daha çok özlersiniz, büyük bir pişmanlık yaşarsınız. Ha, bir adım atacaksanız da Türkiye'de mutlaka bir evinizin olması gerekiyor. Genç kardeşlerime özellikle sesleniyorum. Eğer Türkiye'de geleceğe dair bir plan yapıyorsanız ya da çoluk çocuğunuzun Türkiye ile olan bağının kopmamasını istiyorsanız mutlaka ama mutlaka burada bir eviniz olmak zorunda. Ev olmadan olmuyor arkadaşlar. O nedenle ev almakta bana göre hiçbir mahsur yok. Aksine hem paranıza para katıyor, değer kazanıyor. İmkanınız yoksa ev almaya, nerede uygunsa arsa, tarla demiyorum bakın arkadaşlar, arsa. Arsa ile tarla arasındaki fark, arsaya ev yapabilirsiniz, tarlaya hiçbir şey yapamazsınız. Dünyanın hiçbir yerinde de yani bir arsa aldığında Türkiye'deki kadar para kazandırmıyor. Onu da söyleyelim size. Bunu da bilin. Yani paranız değer kazanıyor. bir liraya aldığın bir yer iki üç sene sonra üç lira oluyor. Sözün özü şu. Çok geç yaşlara bırakmadan eğer Türkiye ile ilgili bir hayaliniz varsa dönmekle ilgili şimdiden yatırımınızı yapacaksınız. İmkanınız varsa. Kolay olmadığını çok çok iyi biliyorum. Ama bir şekilde zorluk çekmeden de feraha kavuşmak mümkün olmuyor. Şimdi baktığımız zaman yurt dışında yaklaşık on milyon vatandaşımız yaşıyor değerli izleyicilerimiz. Rakamlar net değil çünkü veri yok. Almanya'da yaklaşık işte dört buçuk milyon vatandaşımız var. Türkiye'den sonra en çok Türk vatandaşının yaşamış olduğu ülke Almanya. E şimdi baktığımız zaman bu insanlarımızın tabii ki büyük bir kısmı Türkiye'ye dönemezler. Böyle bir imkan yok. Ek-, ekonomik nedenlerden dolayı. Hele hele zaten Almanya'da doğmuş, büyümüş, Alman kültürünü almış, yaşam artık Almanya'da onun için her şey. Onların Türkiye'ye dönmesini de kesinlikle ama kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
Yani onlar için mutsuzluk anlamına gelir. Onlar için gerçekten Türkiye'de yaşamak bir zulme dönüşebilir. Geçmişte Türkiye'de bir bağlantınız vardır. Türkiye'de yaşam kültürünü biliyorsunuzdur. Özellikle de az önce ifade ettiğim gibi ekonomik olarak sizin Türkiye'de geçinmenize mani bir durum yoksa sorun yok. Hep şunu söylüyorum, ayda elli bin lira. Şu bugünkü rakam, yarın belki altmış bin lira diyeceğim size. Çünkü Türkiye'deki şartlar sürekli değişiyor. Bunun yanı sıra Avrupa'da ya da diğer ülkelerde de özellikle son beş yılda yaşam maliyetleri çok yükseldi. En temel gider, ister Almanya'ya gidin, ister Amerika'ya, ister Kanada'ya, ister Avustralya, Hollanda, Fransa, İsveç, İsviçre, nereye giderseniz gidin, en temel gider ev kirası. Yani bu ev kiralarıyla insanların anca ucu ucuna geçindiğini görüyoruz. Eskiden Almanya'da çalışan biri, özellikle de Avrupa Birliği'nin işte bu Mark dönemi diyelim o döneme, sonrası on yılında da oldu aslında. Türkiye'de gayrimenkul sahibi olmak çok kolaydı ama şimdi hem Almanya'da hem diğer de Türkiye'de dünyanın her yerinde ev sahibi olmak zor. Yani eski dönemler dünyada bitti. Pandemiyle beraber yeni bir dünya düzeninin içerisine girdik. En temel insani hak olan barınma ihtiyacı maalesef artık karşılanmıyor. Ne kadar düşündürücü değil mi? Dünyanın en zengin ülkelerinde bile insanların ev sahibi olması kolay değil. Almanya'dan bir örnek vereyim. Bugün siz ben bir ev alacağım derseniz, örneğin üç yüz bin euro kredi alacaksınız. otuz yıl boyunca ödüyorsunuz. Geriye de toplamda üç yüz bin euro için yedi yüz bin euro ödeyeceksiniz. Yani bu rakamlar gerçekten ulaşılabilir rakamlar değil. Bana göre saçmalık ötesi bir durum. Yani insanlar en temel insani hak olan barınma ihtiyacını Almanya gibi dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesinde karşılayamıyor. Amerika'ya gidiyoruz. Bir işçi üç dört bin dolar, hadi beş bin dolar kazansın diyelim. E bakıyoruz en temel gider yine ev kirası. Berlin'de geçen fiyatları beni takip edenler bile açıkladım. Bir göz oda en ucuzu sekiz yüz euro. Oda diyorum bakın, öğrenciler için özellikle inanılmaz pahalı. Sanayi kentlerinde, kalabalık kentlerde baktığımız zaman fiyatların diğer bölgelere çok çok yüksek olduğunu görüyoruz. Zaten insanların işe ihtiyacı var. Sanayi bölgesinde olmak zorunda. Yani Almanya'nın kırsalında işte çalışacak üç yüz euroluk yerde oturacak hali yok. Adamın işe ihtiyacı var. Evet değerli izleyicilerimiz, Türkiye ile ilgili bir hayaliniz varsa, bunu da gerçekleştirmek istiyorsanız hayat kısa. Çok da geç yaşlara bırakmamak gerektiğine inanıyorum. Bir eviniz varsa işiniz kolay. Eviniz yoksa bu videoyu unutun. Türkiye'ye dönmeyi unutun. Ama şunu hatırlayabilirsiniz. Ben Türkiye ile ilgili gelecekte hem çoluk çocuğumun hem de kendi bağlarımın kopmasını istemiyorum diyorsanız bir ev almaya çalışın. Kolay değil, bunu ben de biliyorum. Ama hayat yarın öbürsü gün belki o ev sizin hayatınızı kurtaracak, bilemiyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, Biraz uzattım sanıyorum. Kusuruma bakmayın lütfen. Hem yürümüş olduk hem de biraz etrafı sizlere göstermeye çalıştım. İstanbul'daydım. İstanbul Yeşilköy sahilinde yürüdüm. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerek Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.